Güncel 365'ten hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Ben Tuğba Akar. Konumuz doğal taşlar ve konuğum doğal taş eğitmeni ve uzmanı Esra ÖCAL bizlerle birlikte. Esra ÖCAL kimdir? Taşlarla olan yolculuğu, serüveni nasıl başlamıştır? Seni bir tanımak isteriz.
Ben Esra ÖCAL, 8 senedir doğal taş uzmanı ve eğitmeniyim. Doğal taşların dünyasında 10 senedir varım aslında. Yaşadığım bir olay sonucu doğal taşlara ilgim arttı. Aslında bizim bir doğal taş mağazamız vardı. Ve o dönemlerde bundan 8 sene önce bir panik atak rahatsızlığına yakalandım. Panik atakla boğuşurken dumanlı kuars taşının Google'a girip baktığımda hiç taşlar hakkında hiçbir bilgim yoktu. Girip baktığımda panik atak, dumanlı kuars taşının panik atağa iyi geldiğini gördüm, okudum ve o taşı alıp üzerime taktım. Taktıktan sonra bir sene boyunca, yani ilk zamanlar dedim artık geçirmiyorum ataklar falan diye böyle kendi kendime düşünürken bu taş sayesinde mi geçirmiyorum diye düşünmeye başladım. Daha sonra da baktım ki panik atağa gerçekten iyi geldiğini kendim de ispatladım ve son zamanlarda zaten bilim adamları da bunun panik atağa iyi geldiğini, beynin epifiz ve hipofiz bezine etki yaptığını şu anda üniversitedeki öğrenciler de araştırıyor. İspatlandı bunlar. Ben de tabii ki seneler önce bunu kendimce ispatlamış oldum ve bir daha o günden sonra panik atak yaşamadım. Bunun üzerine taşlara ilgim artmaya başladı. Zaten işin içindeydim. Daha çok ilgim artmaya başladı. Araştırarak, eğitimler alarak, kendimi bu şekilde geliştirerek şu anda insanlara faydalı olmaya çalışıyorum.
Peki Esra'cığım, taşların geçmiş yaşamlarda kullanımı, tarihçesi dersek onlarla ilgili nasıl bilgiler verirsin bizlere?
Evet, şöyle, geçmiş dönemlerde ilk aynaya bakarsak şu anda ilk ayna obsidyen taşından yapılmış. Obsidyen taşından bıçaklar yapılmış. Sonra taşlar aslında hayatımızda her zaman varlardı. Tabii ki biz bunları kullanım alanlarına göre değerlendiriyoruz. Mesela taşlar mineral taşıyorlar. Bizler de mineral taşıyoruz. Bu yüzden taşlara baktığımız zaman bizlere faydasını zaten bizler için yaratıldığını zaten anlayabiliriz. Şöyle Yunanların mesela eski mitolojide Yunanların Ametius denilen yani ametis yani sarhoş etmeyen anlamına geliyor. Eskiden eski dönemlerde mitolojide kadehler Ametist taşından olurmuş ki sarhoş etmesin. Zaten içtiklerinde de sarhoş olmazlarmış Yunanlar. O yüzden onların taşı mesela ametist taşıdır. Gelelim mesela Mısırlar'da. Mısırların taşı lapis lazuli'dir. Biliyorsunuz firavunların en kutsal taşı lapis lazuli'dir. Türklere bakıyoruz. Türkler ya da taşı ya da taşının Hazreti Cebrail'in Nuh Peygamber'e verdiği söylenir. Bu rivayet edilir. Mesela Osmanlı dönemine bakıyoruz şu anda. Osmanlı döneminde saraylarda lal garnet taşı, yeri gelmişken göstermek istiyorum. Bu lal garnet taşı saraylarda bu taşın karşısında konuşan kişi kişiye yalan söyleyemezmiş. Bu yüzden padişahlar karşıdaki kişi yalan söyleyemesin diye o kişinin karşısında bu taşı kullanırlarmış. Odalarında bulundururlarmış veya işte bunu ortamlarında bir şekilde bulundururlarmış. Hatta lal taşı ve garnet ve granat diye de geçiyor bu taşın ismi. Çinliler mesela yeşim taşını şans ve bereket getirdiklerine inandıkları için onların Çinlilerin kutsal taşıdır. Ve Çinliler mesela iş görüşmelerine giderken mutlaka yanlarında yeşim taşı götürürlermiş. Ve Osmanlı tarihine tekrar dönüp baktığımızda Osmanlı döneminde nazar boncuğu takmak şirk, günah gibi algılandığı için turkuaz taşı. Turkuaz taşını da Osmanlı döneminde çok çok sık sık kullandıklarını görüyoruz. Ve Necef taşı da aynı şekilde Osmanlı padişahlarının elleri terlemesin diye sık sık kullandıkları taşlardan birisi.
Tansiyona iyi gelen taşlar hangileridir desem?
Evet, tansiyona şöyle ben yakınlaşayım. Tansiyona iyi gelen taş, aventurin taşı tansiyonda kullanılabilir. Şöyle, aventurin taşı vücuttaki kalp sağlığını koruduğu için aventurin taşını kullanabiliriz. Bir de akik taşı tansiyona çok iyi gelir. Şöyle ama burada çok bilindik ama çok yanlış demeyeyim ama çöp bilgi diyebiliriz. Böyle bir bilgi var. Diyorlar ki kızıl akik taşı tansiyonu yükseltir. Doğru mu? Doğru bir bilgi. Tansiyonu yüksek tansiyonu olan kişiler lütfen kırmızı akik taşı kullanmasın. Tansiyonları daha da yükselir. Tansiyon düşük olan kişiler kullanabilir. Ben mesela tansiyonum düşük, ben kızıl akik bana uygun. Fakat mavi ve yeşil akik yüksek tansiyonları da dengeye alır. Şimdi mesela hemen şunu deyip kestiremeyiz. Akik taşı Tansiyon hastaları kullanamaz diye kestiremeyiz. Yani mavi ve yeşil akiyi yüksek tansiyon hastaları takıp dengeye alabilir. Ama yüksek tansiyonu olanlar lütfen takmasın.
Odalarında bulundurmaları yeterli mi? İlla ki tene değmesi gerekiyor mu?
Bu soruyu tansiyon için
Tansiyon için soruyorum, evet.
ki ama hayır. Üzerimize, tenimize değmesi lazım. Mineral akışlarının vücudumuza sağlanması lazım. Enerjilerinin vücudumuza geçmesi gerekiyor. Tenle temas şart. O yüzden aventurin taşın odalarına kullanırlarsa ancak radyasyonu keser. Kötü bir enerjiyi emer. Ama tansiyon için kullanmaları lazım üzerlerinde.
Evet, tansiyon dedik, kalp sağlığıyla bağlantılı. Kalp sağlığı için önerebileceğiniz ekstra bir taş var mı?
Kalp sağlığı için tekrar aventurini önerebilirim. Kalbimizi sağlığından öte kalbimizi çok güçlü tutar yani. Hani genel bir sağlığı var tamam ama kalbimizi güçlü tutmak için eski dönemlerde de aventurin taşı kullanılmış. Bunun dışında turmalin taşı da kullanabilirler. Turmalin taşının içerisinde de genel bir nasıl söyleyeyim, Allah o kadar güzel yaratmış ki taşları. İçerisine minik minik her mineralden koymuş. Bu yüzden içerisinde bütün minerallerden vücudumuzdaki mineral eksikliği olmadığı için de kalp sağlığımızı da turmalin taşı
Hangisi? Gösterebilir misiniz?
ki şöyle yapalım. Bununla da turmalin taşı bu şekilde. Bunun da tabii ki çeşitleri var. Pembe turmalin var. Bu tam değerli bir taştır. Bunlar yarı değerli. Bunun tam değerli olması içerisinde işte dediğim gibi bütün minerallerden hepsinden hemen hemen eser miktarda da olsa var yani. Evet. Evet.
Renkleri harika zaten.
<laughs>
Peki stresle başa çıkabilme desek.
Evet. Aslında yine turmalin taşından gitmek isterim. Çünkü turmalin taşının içerisinde anti-stres minerali dediğimiz bir magnezyum var. Magnezyum anti-stres mineralidir aslında. O yüzden turmalin taşını kullanabilirler. Yine tekrar ametist taşı. Ametist taşı da stresle biliyorsunuz sakinlik verir, vücuda dinginlik verir, vücuttaki negatif çekip pozitifi yüklediği için ametist taşını da stres için kullanabilirler.
Evet. Peki stresten hemen özgüven ve iletişim becerilerine geçiş yapalım.
Tamam. Özgüven dedi mi yani bizim hemen aklımızda şu gelmeli: Amazonit taşı. Şöyle gösterelim. Biraz Şöyle, Amazonit taşı ismini Amazon Nehri'nden almış ve Amazon kadınları gibi bizi cesaretli ve özgüvenli olmayı zaten biliyorsunuz ki boğaz çakramızı da temsil ediyor. O yüzden mesela sakin, dingin, diyorlar ki müşterilerimden bazıları diyor ki mesela çocuğum hiç konuşmuyor diyor. Çok sessiz diyorlar. Mesela diyorum ki tamam, ona hemen bir Amazonit yapalım diyorum mesela. Amazonit taşından bir bileklik yapalım diyorum. Tabii ki bileklikleri hazırlarken kişileri dinliyoruz, analiz ediyoruz. O kişilerden ihtiyaçlarını görüyoruz. Kullanmaması gereken şeyler varsa onları kullandırtmıyoruz. O yüzden taşlar tabii ki kesinlikle kişiye özel olmalı. Kişiye özel de hazırlanmalı. Bir de akuamarin taşı özgüvende, iletişim becerilerinde kendini atak hissetmek için akuamarin taşı kullanabiliriz. Ve apatit taşı, hemen şöyle onu da göstermek istiyorum. Apatit taşı da motivasyon taşıdır, özgüven taşıdır. Bunu da genelde çocuklara öneriyorum. Tabii ki büyükler de kullanabilir. Motivasyon, özgüvenimiz gelişsin dersek üzerimizde en az dediğimiz gibi 3 ay kullanırsak farkı, yani vücudumuzdaki farkı görebiliriz.
O zaman dediğin gibi belli bir sürece yaymamız gerekiyor. En az 3 ay düzenli kullanımda taşların etkisini daha farklı ve fazla görebiliyoruz. Çocuklar dediğin, çocuklar için ekstra böyle şu taşta çok işe yarar diyeceğim bir şey var mı? Çocuklarımıza devam edelim.
Tabii ki. Mesela lapis lazuli taşı. Lapis lazuli taşına biraz girelim. Lapis lazuli hafıza, odaklanma ve konsantrasyonun taşıdır. Bu taşta hafızanızda, odaklanmanızda çok unutup hatırlamakta çok güçlük çekiyorsanız lapis lazuli taşı sizin için ideal. Mesela sodalit taşı. Buna da geçelim.
Bu taşlar özellikle bu şekilde mi üretiliyor yoksa?
Evet. Buna birazdan değinelim Tuğba Hanım. Mesela bu alın çakramızı temsil ediyor. Bu da hafıza, konsantrasyon, kemiklerin, o yüzden çocuklara diyorum, çocukların tam kemik gelişiminde çok ihtiyacı olan, uykusuzluk problemlerinde, çocuklarda stres varsa, kaygı varsa bu iki taş çok iyi gelir. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Bir dakika, şuradan havlit göstereyim size. Bu da mesela hem çocuğumuz öfkeli, hem sinirli, hem de odaklanması düşükse havlit taşını da öneririm. Çünkü havlit taşı da odaklanmanın taşı olarak geçer.
Evet, özellikle bu taşa dikkat çekmek istiyorum <laughs> sevgili izleyiciler.
Evet, bir de florit taşı. Florit taşı da çok beni etkilemiştir. Florit taşı da odaklanmaya çok iyi gelir. Bunu da çocuklara veriyoruz.
Muhteşem renkler. İnsan kapılıp gidiyor bunlara böyle bakarken. <laughs> Harika hepsi de.
Evet. Bunları da çocuklarda dediğim gibi en az üzerlerinde 3 ay kullanacaklar. Bunu hep söylüyorum. Çıkaracaklar, ara sıra topraklayacaklar. Bazı taşlar suya girmemesi gerekiyor. Onlardan bahsederiz ama çok büyük bir alan olduğu için şu anda çok fazla bahsedemeyiz şu anda. Yani çok giremeyiz. Fakat yine de sertlik derecesi düşük değilse toprağa, topraktan sonra suya 2 dakika akan sula nötrledikten sonra bazı zamanlar ay ışığına çıkarsınlar taşlarını. Bazı zamanlar böyle güneş ışığına, mesela güneş taşı güneşte, ay taşı ayda daha çok güçlenir, enerjileri tamamlanır. Bazen şimşekte bile ben doğaya tekrar taşı verin, taş yeniden bir kendini doyursun istiyorum.
Peki Esra'cığım, kansızlığa iyi gelen bir taş var mı?
Evet, şöyle kansızlığa iyi gelen bir taş var. Hematit taşı. Burada hemen gösterebiliriz. Şöyle gösterelim. Bu demirden oluşan bir taş zaten. Kansızlık da biliyorsunuz demir eksikliğinden oluşuyor. Bunu da üzerinizde düzenli olarak kullanırsanız eğer demir eksikliğinize iyi gelir. Kansızlığınıza iyi gelir. Mesela pirit. Pirit taşı da, bunun tabii ki bu şekilde bileklik formunu kullansınlar. Pirit taşı da vücudumuzdaki kansızlığa iyi gelir. Bir de bak şimdi burada var mı şu anda? Yok burada şu anda. Kan taşı. Kan taşı kan üretimini sağlıyor adı üstünde. Üzerinde böyle bir kan gibi bir şey var. Keşke getirmiş olsaydım ama evet getirmemişim. Kan taşı da kan üretimini teşvik eder. Mesela inci. İnci de ben kansızlığım için kullanmaya başlamıştım. Sonra tabii ki dişilliği arttırdığı için sürekli incileri vücudumda bulundurmaya çalışıyorum. İnci
Es geçmeyelim o zaman. Dişil enerji diye bir araya <laughs> bir soru sıkıştıralım.
tabii ki dişil enerji dedi mi aklımıza inci gelmeli, ay taşı gelmeli, dişilliğin taşı hemen şöyle bunu gösterelim. Dişil enerjimizi arttırır. Vücudumuzdaki dişillik hormonu, kadınlık hormonumuz, östrojenimizi, bütün tiroid hormonlarımızı hepsini düzene alır. Ay taşı ve pembe kuarslı takabilirler. Şöyle gösterelim. Pembe kuars taşımız burada. Pembe kuars taşı da pozitif enerji verir. Dişilliğimizi arttırır. O yüzden erkeklere değil de genelde bayanlara veriyoruz. Dişil enerji taşı olarak kullanabiliriz. Ama en önemlisi tabii ki inci ve ay taşı.
Peki mide ve bağırsak sorunları için kullanabileceğimiz taşlar var mı?
Tabii ki. Onu da şöyle söyleyelim. Burada hemen var önümüzde. Akuamarin. Akuamarin taşı, bunu suyunuzun içine atın.
Suyunu için. Ama burada çok güzel, önemli bir bilgi vermek istiyorum. Lütfen her taşın suyunu içmeyin.
Tabii.
Her taşın suyu içilmiyor.
<laughs> Detay vermemiz lazım yoksa bütün taşlar suya girer. Biz de hepsini <laughs> içeriz.
Detay vermek yerine yeri geldikçe mesela bahsedeyim. Mesela aquamarin taşının suyunu içerseniz mide ve bağırsaklarınızdaki sindirim sisteminizdeki sorunların hepsini tedavi eder.
Ne kadar süre kullanmak gerekir onu?
Mesela sürekli kullanın. Bunu suyu sürahinizin içinde
Yani taşı yenilemek gerekir mi belli aralıklarla yoksa aynı taş?
sürekli aynı taş sürekli kullanabilirsiniz. Suyu canlandırır. İçine attığınızda da zaten, hatta geçenlerde bir bayan tanıdım. Dedi ki Esra'cığım dedi, aquamarinin suyunu içiyorum. Gerçekten sindirim sorunuma çok iyi geldi dedi mesela. Böyle güzel dönüşler olunca ben de tabii ki seviniyorum. Çünkü bunlar geçmiş bu dönemlerin tıp bilimi. Evet, yani eskiden ilaçlar yoktu. İnsanlar bunların minerallerinden faydalanıyorlardı. Ki biliyoruz ki şu anda vitamin ilaçlarının içerisindeki mineraller de taşlardan alınıyor. Bu bir Ar-Ge çalışması olarak devam ediyor. O yüzden aquamarinin suyu çok iyi gelir. Bir de suyu içilmesi gereken taşlardan birisi de aventurin. Bunun suyunu da içerseniz çok güzel bir bilgi bence bu. Çok duyulmamış bir bilgi. Egzama ve döküntülerimize, cilt döküntülerimize, aknelerimize çok iyi gelir. Aventurinin de suyunu içebiliriz. De şöyle yapalım. Kuars alkali su yapmak istiyorum diyorsunuz ya, suyumu canlandırmak istiyorum diyorlar. Bu ara duyuyoruz. Çoğu kişi konuşuyor bunu. Kuars kristalini de suyunuzu canlandırmak için de kullanabilirsiniz. Bunlar da canlandırır, bu da canlandırır. Bir de çok güzel bir bilgi daha yeri gelmişken suya koyulan taşlardan bahsediyoruz madem. Akik taşının da suyunu içerseniz eğer mide bulantılarına çok iyi gelir. Ama tabii ki bunun dışında saymadığım için taşlarınızı suya atıp hemen içmeyin. Kehribarın da suyunu içebilirler. Biliyorsunuz bazı taşların içerisinde zararlı maddeler olabiliyor. O yüzden yani doğal taş aldıkları yere sorarak içebilir miyim suyunu derlerse onlar zaten gerekli bilgiyi verirler diye düşünüyorum.
Kas ve iskelet sistemi için kullanabileceğimiz taşlar mevcut mu?
Florit taşı <laughs> biraz önce göstermiştik. Bunun içerisinde kalsiyum var. Kas ve iskelet sistemimizi çok güzel zinde tutar, güzel sağlığını korur. Bir de diş sağlığımız. Mesela florit taşı, dişlerim çürümesin istiyorsanız florit taşını çıkarmayın. Kaygılıyım, depresyondayım diyorsanız florit taşını çıkarmayın.
Çok güzel bir taştır. Çocuklarda da biliyorsunuz diş çürükleri sıkıntısı olabiliyor.
Evet.
Çocuklarda da florit taşını öneriyoruz. Hem de demiştik biraz önce, odaklanmaya da çok iyi gelir.
Toksin atmaya yardımcı taşlar mevcut mu?
Evet, toksin atmaya yarayan bir taşımız var. Obsidyen. Biraz önce bahsetmiştik. Girişte bunun bıçaklar yapıldığını, ilk obsidyenden ayna olduğunu, hatta kendiniz de görebilirsiniz. Aynaların bundan yapıldığını, yani ilk ayna obsidyenden oluşmuştur demiştik. Obsidyen taşını ayağınızın altına koyarsanız vücudunuzdaki aynı toprakta yürümüş gibi vücudunuzdaki bütün statik kötü enerjiyi çeker. Vücudunuzdaki toksinleri arındırır ve mesela karaciğerinizin üzerine yarım saat koymanız yeterli. Bu taşı vücudumuzda yani çok çok uzun günler, çok çok uzun vade kullanmanızı çok önermiyorum. Yarım saat karaciğerinizin üzerinde bulundurursanız günlük, bu karaciğerinizdeki toksinlerin atılmasını sağlar. Bunun şöyle bir özelliği daha var. Bu da strese çok iyi gelir. Bu taş nasıl oluşmuş? Aslında bu bir lav camı. Şöyle, lav patlıyor. Patladıktan sonra bir suyla karşılaşıyor ve anında donuyor. Bu taş o şekilde oluşuyor. Ve düşünün, kainat üzerinde bir sürü oluşum var. Yani orada lav patlıyor, orada bir taş meydana geliyor ve insanlığa çok etkili de faydaları var. Ve hiç bahsetmedik şu ana kadar kulak ve işitme. Kulak ve işitme sağlığım yerinde olsun diyorsanız da obsidyen taşı kullanabilirler. Bacaklarına halhal olarak kullanabilirler. Kötü enerjilerini çeker. Çok da dolaşımı da çok iyi gelir. İyi hissettiren bir taştır ama dediğim gibi çok uzun zamanlar yine de kullanılmasın. Çünkü enerjisi gerçekten ağırdır, yani etkileyici bir enerjisi var.
Boğaz sorunlarına iyi gelen taşlardan bahsedebilir miyiz biraz da?
Tabii ki boğaz sorunlarına en iyi gelen taş, boğaz çakramızı temsil eden akuamarin taşıdır. Akuamarin taşını düzenli olarak boğazlarında kullanırlarsa, yani boyun bölgelerinde kullanırlarsa boyunla ilgili, boğazla ilgili faranjit, laranjit, boğazdaki kansere kadar, yani gırtlak kanserine kadar iyi geldiği söylenir akuamarin taşının. Ve akuamarin aslında çok ufak değinmek istiyorum. İsmi deniz suyu demek. Eski dönemlerde kehanet taşı demişler bu taşa ve Eski dönemlerde dalgalı denizlerin olduğu dönemlerde denizciler denize bir tane bundan atıp denizlerin dalgasının daha durulduğunu fark etmişler. O yüzden ismi de deniz suyu zaten. Bu taşı güzelce boyunlarında düzenli bir şekilde kullanırlarsa bu taş da boğaz sorunlarına iyi gelecektir. Bir de amazonit. Amazonit taşı da aynı şekilde boğazımızla ilgili, ifadeyle ilgili, boğaz sorunlarımızla ilgili yine faranjit gibi problemlere çok iyi gelir.
Bel ağrısı ve bel sorunları için de önerebileceğin taşlar var mı?
Tabii ki bel ağrısı için en güzel kullanabileceğiniz taş lal garnet taşıdır. Lal garnet taşından da ufak bir şekilde değinelim. Üreme organlarımızı korur. Özellikle erkeklerdeki kısırlık için lal garnet taşını kullanabilirler. Kısırlık eski dönemlerde tedavisi çok zor olduğu için lal garnet taşından da faydalanmışlar. Mercan taşını da bayanlar kullanabilir. Hem de bel ağrılarına en iyi gelen taşlardan birisi de lal garnet taşı, yani bunu kullanabilirler.
Peki taşların böyle kesimleri, formlarına bakıyorum. Mesela lal garnet dediniz.
Evet.
Bunu kullanırken avuç içi de çok güzel böyle kaplıyor.
Evet.
Yani böyle masaj şeklinde kullanmayacağız değil mi? Bahsettiğim formda yine bileklik, <laughs> kolye vesaire o formatta. Tamam, bir yükten kurtarmış oldun bizlere.
Ben onu görsel olarak göstermek istedim size.
<laughs> Peki bu taşların kesimleriyle ilgili biraz bilgi verebilir misin?
Tabii ki hemen verelim. Şimdi yuvarlak formlu, yani bu şekilde daha hatta şu şekilde bileklikle gösterelim. Bunların bu şekilde kesilmesinin hepsinin bir anlamı var. Bu tarz yuvarlak kesimli taşlar vücudumuza daha yumuşak bir enerji verir. Kırık taşları önermiyoruz. Kırık, ya öne takabilirsiniz ama daha sert bir enerji geçişi olur vücuda. Amorf alabilirsiniz. Yani yine bu şekilde yuvarlak ama böyle kesimleri dağınık olabilir. Ama kırıklar biraz daha sert enerji verdiği için bunu çok fazla önermiyorum ben.
Kırık dediğin mesela şunun gibi mi?
Gibi.
Gibi.
Evet.
Evet.
Kırık. Şöyle taşlar diziye alınırken artan parçaları topluyorlar, kırık taş yapıyorlar. Öyle diziye diziyorlar.
Hı hı.
Doğal taşlarla ilgilenenler bu kırık taştan ne bahsettiği, yani ne demek istediğimi bence anlamışlardır. Bir de bu şekilde piramit dediğimiz, altıgen dediğimiz bu tarz üçgen kesimli Taşların vücudumuzdaki ya da ortamdaki negatif enerjiyi alıp süzerek, huni görevi yaparak süzerek negatifi atmasını sağlar. O yüzden ortamlarınızda da, yani televizyonunuzun önünde bu taşları kullanabilirsiniz huni şeklinde. Kalp şeklinde alabilirler. Daha yumuşak bir enerji verir. Bu şekilde anlatabiliriz taşların formlarını.
Evet. Peki son olarak Esra'cığım, taşların orijinalliğini nasıl anlarız?
Evet, bu aslında en çok sık sorulan sorulardan bir tanesi. Taşların soğukluğundan anlayabiliriz. Taşı elinize atın. Taş her zaman çok soğuktur. Cam bu kadar soğuk olmaz. Taşların soğukluğundan, ağırlığından anlayabilirsiniz. Buradan da anlayamıyorsak eğer, taşların, doğal taş bilekliklerin şöyle boncukların diplerinde böyle boya atıldığını anlarsınız. Taşın her yeri taştır. Ama boncuk gibidir, böyle boya vardır. Şu kök kısımlarına bakabilirler. Buradan da algılıyorum ben onun gerçek taş olup olmadığını. Daha sonra bir taşa saçınızı sarıyorsunuz. Saçı koparıp sarın etrafına bunun. Gerçek taşsa eğer çakmağa yakın yanmaz. Eğer sahte bir taşsa, plastikse veya cam türevli bir taşsa oradaki saç tutuşur. Buradan da anlayabiliriz taşların orijinalliğini.
Çok garip ve ilginç bir bilgiymiş.
Evet. Ya bazen şöyle de olabiliyor ama. Mesela taşın altı orijinal oluyor. Üstüne boya atıyorlar. Hani bu da artık bizim birazcık uzmanlık gerektiriyor.
Evet.
Artık birazcık orada da ben anlıyorum. Hani diyorum ki yok, bu taş üzerinde boya var ama altı gerçekten doğal taş diyebiliyoruz.
Evet.
Orasında artık bir uzmana sorarak da yardım alabilirler yani. Taşlarımızı topraklamayı unutmayalım. Kodlayarak, onlara emir vererek onları bir çalıştıralım. Diyelim ki kodlayalım, sen benim taşımsın diyelim, avucumuzun içine alalım, sen benim taşımsın. Yani komut vererek onun aktivitesini sağlayalım. Taşlarımızı eğer ki topraklamazsak o taş zamanla içine aldığı kötü enerjiyi bize taşırmaya başlayacak. Bu yüzden ısrarla defalarca diyorum ki topraklayın, suda yıkayın. Sürekli bunu o yüzden söylüyorum. İçindeki kötü enerji size tekrar yan etki olarak dönüş yapmasın diye.
Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar.
<laughs> Faydayı zarara çevirmeyelim. Her yerde denge esastır diyelim.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz tekrardan. Güncel 365'te tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.